Babam ne yapıyorsun sen ya?
Stres atıyorum Asım, stres.
En güzelini yapıyorsun. İtalyan triko da güzel durdu üstünde ha.
Sen geç bakalım abinle makarayı. Yarın bir gün tarım işini kurduğumda o zaman konuşuruz.
Ya sen devamlı bu tarımda bahsedip duruyorsun. Ne ekeceksin ki?
Muz ekeceğim yavrum, muz.
Of, bu ilaçlar da sersem gibi yapıyor insanı. Baksana bütün gün uyudu kız.
Deniz abla ona nazar değiyor, ben sana söyleyeyim. Üzerinde çok göz var.
Of Aydagül, başlama yine.
Yakasına bir nazar boncuğu taktırsa hiçbir şey kalmayacak. Bak hatta yanımda var. Gidip yakasına iliştireyim mi? Ha? Ne dersin?
İlahi Aydagül, bazen çok komik oluyorsun. Başım çatlıyor.
E, epeyce yoruldun. Bak ben şimdi sana bir Türk kahvesi yapayım. Hem yorgunluğunu alır hem de kafan dağılır. Ha? Ne dersin?
Hadi kendine de yap. Dertleşiriz biraz.
Vallahi ne güzel olur.
Abi ben şuraya bir bakayım ya.
Yavrum her gün her gün sen ne zevk alıyorsun bundan ya. Git bak.
Şş, dinliyor musun beni İtalya?
Evet.
Abi bak bunlar klasik. Rutin pozlar veriyorlar bak. Bak mesela Fikret abi. Adam arkaya opera koymuş. Bak mesela bu Venedik kurmuş. Bunlar fotomontaj. Photoshop'la yapıyorlar bunu. Sen biliyorsun Photoshop'u.
Yavrum bizim hayatımız olmuş Photoshop.
Ha abime. Şimdi ben daha yaratıcı, kreatif düşünüyorum. Şimdi ben sevdiğim kızı buldum, evlendim ya. Fotoğrafçıyı da alıyorum.
Hayırdır?
Öyle değil abi. Fotoğrafçıyı alıyorum derken bir tane sandal tutuyorum. Bir küreğine dan...
Deniz abla. Burada bir balık var. Yanında da karnıyarık var. Bak burada balık var ya, yanında da bir sürü at var.
He. Atlı kulübün aidatını da ödemeyi unutmayalım, olur mu?
Of abla ya, bak ne diyorum. At var, balık var. Efendim senin. Bismillahirrahmanirrahim. Ana!
Bu ne ya? Bu, polisi, polisi, doktoru, doktoru arayalım.
Sakin ol abla! Polise, doktora, polisi arayalım.
Ben halledeceğim.
Yürü.
Şimdi ilk evvela baştan şunu bilmemizde fayda var. Biz bu işi ilmen yapıyoruz. İlmin yetmediği yerde tıbba yönlendiriyoruz. O çarşafı tutmayın, yorulmayın. Ben işaret vereceğim. O yüzden böyle bir takım ön yargılarımız varsa kafamızda hemen onları bertaraf edip meseleye objektif bakalım. Benim doğuştan gelen bir metafizik ilmim ve tabii ki tıp bilimine de sonsuz derin bir saygım var. Şimdi açalım çarşafı.
Ah Aydagül, ah neler açtın başıma.
Bu muamelatı yapmamızın esbabı mucibesi gönderilen negatif kozmik enerjinin mahiyetini kavrayıp kavradıktan sonra da gelen enerjinin durumuna göre hazırladığımız pozitif terkibi bünyeye uygulayıp vücuda girmiş olan musibeti Allah'ın izniyle def etmek. Biraz kaldıralım, başa değmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Şeklimizde yavaş yavaş meydana çıkıyor. Evet. Şimdi buraya kadar olan kısımdaki toplam maliyet dört bin Y T L. Ayrıca bu kötü enerjiyi def etmek için yanımızda getirdiğimiz terkibin maliyeti de beş bin Y T L. Ama ben sizden sadece teşhis ücreti alacağım çünkü Aydagül Hanım yabancı değil. Şimdi bu terkibi almak istiyor muyuz?
İstiyoruz hocam, istiyoruz.
Değil mi? Bence de isteyelim.
Hamile mi?
Hamiline. Hamile olduğu zaman sıkıntı yaşamıyoruz.
Buyurun hocam.
Pardon, bir şey soracağım.
Tabii sorabilirsiniz.
Ne büyüsü demiştiniz?
Fasilik.
Nefsilik?
Hocam, ben de bir ara size gelip kurşun döktürmek niyetindeydim de. İki üç tane kısmetim çıktı da.
Güzel.
Acaba hangisi hayırlıdır onu merak ediyorum.
Halledilir, halledilir. Şimdi bu aşamada senin içeri gelmene hiç lüzum yok Aydagül, tamam?
Tamam hocam.
Halledilir.
Çok mu hoşuna gitti? Daha devam etmek ister misin?
Hocam iyi misiniz? Hocam oradan çıkış yok. Orası lavabo.
Ne taraftansa bir an evvel çıkalım.
Buradan buradan.
Selen Hanım. Selen Hanım. Ananı sikeyim. Hey! Ulan bu neydi ya?
Abi ne oldu?
Ananın. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu? Ulan o neydi ya? Kendimde miyim ben ya?
Yardım edin bana. Yardım edin.
İyi misiniz?
İçimde biri var.
Hamile misiniz?
Biri bedenimi ele geçirmeye çalışıyor.
yüz elli beşi arayayım mı?
Zihnimin içinde. Şeytan olduğunu söylüyor. Kurtar beni.
Aa, hanımefendi, hanımefendi.
Asım. Asım.
Efendim abi.
İçeride misin lan?
İçerideyim abi. Gelsene.
Kız orada mı kız?
Burada abi.
Sıçarım ben böyle işin içine ha. Ulan don ıslak, çorap ıslak. Halüsinasyonlar görmeye başladım ya.
Selen bayıldı abi.
Bayıldı mı? Oğlum ölmüş olmasın. Kalbine bak bakayım bir.
Kalbi atıyor.
Oh, çok şükür Asım. Aman Asım, özellikle kalbe çok dikkat ediyoruz. Kalp çok mühim. Kalp atacak aga. Bunun başka yolu yok. Ne yapıp ne edip kalbi attıracağız Asım. Kalp atmazsa biz ayrı yanarız, çek ayrı yanar. Anladın mı?
Abi biraz konuşabilir miyiz?
Konuşamazsın. Ya şu gül gibi kızı demin Sibirya kurtu gibi gördüm ya. Halüsinasyon görmeye başladım oğlum uykusuzluktan. Kaç gündür uyumuyorum ben biliyor musun?
Kaç gündür?
Kaç gündür? Kaç gündür uyumuyorum. Ben şurada biraz kestireyim tamam.
Fikret abi. Abi dinleyecek mi? Abi bak bu papaz büyüsü falan değil. Ya sen içeri girdiğinde ne görmüştün bilmiyorum ama kız bayılmadan önce içinde şeytan olduğunu söyledi. Şeytan girmiş kıza.
Derler yavrum. Şeytan da girmiş derler, maymun da girmiş derler. Her şey derler. Kız hasta ablası delirmiş.
Ama abi kız bizzat kendi söyledi.
Yavrum kızın söylemesi daha şahane ya. Bu da maliyet artırır.
Nasıl maliyet yatırır ya?
Oğlum büyü bozma üç yüz ise şeytan çıkarmaya beş yüz isteyeceğiz. Sen git yat, ben yarın ablasıyla konuşurum. Hadi, hadi. Bu ne lan?
Alırım abi. Ya erken kalkayım diye kordum. Ya versene şu telefonu.
Yavrum kamerası lazım diyorum ya.
Ya abi ablamın hediyesi, gözünü seveyim ya. Ver, ver şu telefonu.
Uyutmayın amına koyayım be. Yürü git.
Ya tam ne biliyorsan onu yap, ben gidiyorum.
Ulan kamera lazım diyorum. Hediye diyor. Lan uyumam lazım diyorum. Şeytan girmiş diyor ya. Bunlar kim lan? Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Abi biz bir duyum aldık. Karanlıklar Prensi Lucifer burada diye duyduk.
Kim?
Abi Karanlıklar Prensi Lucifer.
Lucifer kim lan?
Efendimiz. Yoksa siz Lucifer mısınız?
Ulan karanlığının da senin de prensinin de prensesine siktir siktir.
What the fuck? Fuck you motherfucker!
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü lan. Edepsiz şerefsizler. Karanlıklar prensi, karanlıklar prensi sigorta yaptırdılar.
Nasıl? Hayranlarımla tanıştın mı?
Efendim abi?